Merhaba uşaklar.
Ne yapıyorsun Ayaz?
Hayvan taklidi.
Hayvan taklidi mi yapacaksın?
Evet.
Bu kutuda neler var?
Hayvan.
Gel bakalım. Evet arkadaşlar, bu kutunun içinde bakın sürpriz sürpriz hayvanlar var.
Evet. Evet.
Hangisi çıkarsa Ayaz onları taklit edecek. O zaman Ayaz sen onun şapkasını bana ver. Hayır, onun kafasını da ver.
Kel oldu. <laughs>
Evet, kel oldu. <laughs> Ver o kutuyu da. Ben tutacağım, sen çekeceksin, tamam mı?
Tamam, gözler kapalı mı?
Evet, kapalı. Bakalım ne çekecek. Aa, aç bakalım.
İnek.
Dönder bana. Evet, Ayaz ineği seçti. Ayaz inek taklidi yapacaksın şimdi. Nasıl ses çıkarır inekler?
Ne?
Yap bakalım.
Ne?
İneğini de çevir. <laughs> Evet, inekler ne diye ses çıkarıyormuş?
Ne?
Mö. <laughs> Şimdi kutudan başka seçeceğiz.
Evet. Koyalım.
Bu tarafa gel. Gel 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 gel. İleri git biraz.
Gitti.
Hadi bakalım seç. Bakalım ne çıkacak. Bakalım ne çıktı? Kuş çıktı.
Kuş.
Ayaz, kuşları taklit et bakalım sesleriyle birlikte.
Çık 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 çık.
Kanat da çırpman gerekiyor.
Çık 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 çık.
Evet, ikinci görevini de yaptın.
Çık çık.
<laughs> Uçarak gel. <laughs> Tamam, şimdi onu da bırak.
Bunu bıraktım.
Şimdi gel bakalım kutudan başka seç. Seç bakalım.
Hamster.
Evet, hamster çıktı. Onlar nasıl gider Ayaz?
Böyle. Çık çık.
Seslerini çıkar bakalım. Seslerini çıkar.
Çık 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 çık.
Hayır, vik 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 yap bakalım.
Vik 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 vik.
Evet. <laughs> Ayaz hamster'ı da taklit etti. Tamam, onu da bırakalım. Şimdi bakalım kutuda neler var. Bakın bir sürü hayvan var. İleri git Ayaz. Seç bakalım. Gözünü kapat da seç. Bakma. Bakayım.
Aslan.
Oo, aslan çıktı. Taklit et bakalım. Kükremen gerekiyor. Ellerinle de yap. Aferin sana.
Bu da.
<laughs> Ayaz aslanı da yaptı. Taklit etti. Hadi bakalım şimdi ne çıkacak? Ayaz aldın onu.
Kurbağa.
Bakayım. Küçük kurbağa çıktı. Hadi kurbağa gibi hareket et bakalım. <laughs> Seslerini de çıkaracaksın.
Tamam.
Oo, kurbağalar zıplar değil mi?
Evet.
Bırak bırak yapacaksın.
Bırak.
<laughs> Tamam. Kurbağa da bitti. Koy onu oraya. İleri git ileri.
Evet.
Hadi seç.
Aa, köpekçik çıktı. Taklit et.
Hav hav hav. Hav. Hav hav.
Köpekler nasıl ses çıkarır?
Hav hav.
Evet, aferin sana. Oo, bakalım kaç tane kaldı? Bir sürü var. İleri git Ayaz. Git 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 git. Kapa gözünü Ayaz. Çevir bakalım. Bu ne?
Fil.
Fil çıktı. Fili taklit et. Fil nasıl ses çıkarır? Öyle çıkarmaz ki. Hortumuyla nasıl çıkarır? <laughs> Evet, hadi gel.
Evet. Geldim.
Bakalım kapa gözünü. Bakalım ne çıkacak.
Bak bak.
Aa, bakayım. Ördek çıktı. Ördekleri taklit et.
Bak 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 bak.
Ördekler nasıl ses çıkarır?
Bak bak bak.
Bak bak. <laughs> Hadi çek bakalım. Yoo, bakalım neler çıkacak sürpriz kutudan.
Kedi.
Aa, kedi çıktı. Kedi olacaksın Ayaz.
Miau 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 miau.
Nasıl ses çıkarır kediler? Yürü bakalım.
Miau miau.
<laughs> Evet, hadi gel.
Hadi.
Kedi de bitti. Bu neymiş?
At.
Oo, at çıktı. At olacak Ayaz. Nasıl ses çıkarıyor atlar? <laughs> Gel buraya doğru gel. Dıgıdık dıgıdık.
Evet.
<laughs> Hadi gel.
Son iki tane.
Seç, biliyorum.
Yunus balığı.
Bakayım ne çıktı?
Yunus balığı.
Yunus balığı çıktı. Ay, bunu nasıl yapacaksın Ayaz?
2 2 2 2 2 2 2.
Ya yüz bakalım. Ayaz kuş değil Ayaz. Balık o balık. Vik vik mi yapıyordu onlar?
Evet.
Tamam şimdi. Şimdi gel. Bir sürü geldi.
Geldim. İki tane.
Bakalım ne kalmış.
Solucan.
Aa, solucan olacak şimdi. <laughs> Ayaz şurada solucan olman gerekiyor.
Burada.
Tahtada. <laughs> Dön bana doğru dön. Solucanlar öyle mi gidiyor Ayaz?
Evet, böyle sürünerek.
Ayaz onların 40 tane ayağı varmış biliyor musun? Ama biz göremiyoruz.
Biliyorum. Evet.
Hadi bakalım.
Burada.
Çek. Bakalım ne kaldı topta. Buraya gel. Aa, düştü.
Aa, düştü. Alalım.
Hı.
Hop.
Buraya geç, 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 geç. Çek.
Ayıcık.
Ay, ayıcık çıktı. Ayılar nasıl ses çıkarır Ayaz? Ayı ol bakalım. <laughs> Kalk ayağa. Ayılar ne yer?
Bal.
He?
Bal.
Bal mı yer?
Evet.
Gel bu tarafa gel.
Arı balından.
Bu ne?
Zürafa.
Zürafa nasıl olacak? Çok yükseğe çıkman <laughs> gerekiyor.
Uzanarak. Evet.
Zürafa olacak. Bakalım nasıl olacak. Oo, boyun mu uzadı?
Evet.
Hadi gel. <laughs> Evet Ayaz, bütün hepsini taklit ettin.
Evet.
O zaman ne diyoruz?
Abone ol, kanka.
Abone olup beğenmeyi unutmayın.
Bye.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bye bye.